Birinci dönem Tanzimat Edebiyatı'nın bir başka önemli sanatçısı Namık Kemal'dir. Namık Kemal bin sekiz yüz kırk yılında doğmuş, bin sekiz yüz seksen sekiz yılında aramızdan ayrılmıştır. Vatan şairi olarak tanınır. Encümeni Şuara topluluğunda yer almış, Osmanlıcılık akımının savunuculuğunu yapmıştır. Yapıtlarında çoğunlukla toplumsal konuları, vatan, millet, hürriyet bu kavramları işlemiş. Sanat toplum içindir görüşünü benimsemiş. Edebiyatı topluma yarar sağlamak ve düşüncelerini halka yaymak için bir araç olarak kullanmıştır. Hemen hemen edebiyatın bütün türlerinde eser ortaya koymuştur. Tiyatroyu faydalı bir eğlence olarak nitelendirmiştir ve bu alanda birçok eser kaleme almıştır. Edebiyatımızda sahnelenen ilk tiyatro yapıtı olan Vatan yahut Silistre adlı oyunu ülkede çok büyük yankılar uyandırmıştır. Oyunu izleyenler galeyana gelip olay çıkarmış. Namık Kemal bunun üzerine kalebentlikle Magosa'ya sürgüne gönderilmiştir. Yurtseverlik ve kahramanlık konusunu işleyen bu eser Avrupa'da da ilgi uyandırmış ve birçok dile çevrilmiştir. Değerli arkadaşlar, Vatan yahut Silistre adlı eserin oynanmasından, sahnelenmesinden sonra halkın galeyana gelmesi üzerine Namık Kemal kalebentlikle, yani bir çeşit sorumlu olarak bir yerin sorumlusu, müdürü gibi düşünebiliriz, görevli olarak Magosa'ya sürgüne gönderilmiştir. Tanzimat dönemi sanatçılarından Namık Kemal'in öne çıkan özelliklerini incelemeye devam edelim. İlkin divan edebiyatı yolunda şiirler yazmış, Şinasi ile tanıştıktan sonra ve Avrupa seyahatinden sonra Batı etkisinde yeni edebiyatın gelişmesi için çalışmıştır. Şinasi ile tanışıncaya değin şiirlerinde tasavvuf etkileri görülür. Ayrıca eleştiriyi de edebiyatımıza getiren ilk sanatçılardan biri olmuştur.
Değerli arkadaşlar, Namık Kemal edebiyatın hemen hemen her alanında eser ortaya koymuştur. Şimdi Namık Kemal'in eserlerini inceleyelim. İntibah, edebiyatımızın ilk edebi romanı olarak bilinir. Cezmi yine ilk tarihi roman. Celalettin Harzemşah on beş perdelik olup oynanmak için değil, okunmak için yazılmıştır. Ayrıca bu eserin ön sezin, ayrıca bu eserin ön sözünde sanatçının edebiyat ve tiyatroya dair görüşleri yer almıştır. Vatan yahut Silistre edebiyatımızda sahnelenen ilk tiyatro eseri. Akif Bey, Zavallı Çocuk, Gül Nihal, Karabela, Namık Kemal'in tiyatro türünde kaleme aldığı eserlerdir. Diğer eserlerine bakalım. Tahribi Harabat, Ziya Paşa'nın Harabat adlı divan şiiri antolojisi durumundaki eserine karşı yazdığı eleştiri türünde bir eserdir. Yine edebiyatımızda ilk eleştiri olarak isimlendirilir. Takip, İrfan Paşa'ya Mektup, Renan Müdafaanamesi eleştiri türünde, Barikayı Zafer, Evrakı Perişan, Devri İstila ve Kanije Muhasarası tarih konulu eserleridir. Lisan-ı Osmani'nin edebiyatı hakkında bazı mülahazatı şamildir. Makale türünde kaleme aldığı bir eseridir Namık Kemal'in. Değerli arkadaşlar, zaman zaman sınavlarda sanatçıların eserlerindeki içerik ya da eserlerindeki kahramanlar da soru olarak size sorulmaktadır. Bundan dolayı şimdi Namık Kemal'in İntibah adlı eserindeki kahramanları tanıyalım. İntibah bu romanını sanatçı bin sekiz yüz yetmiş üç bin sekiz yüz yetmiş beş yılları arasında Magosa'dayken Son Pişmanlık adıyla yazmış, ancak roman Maarif Nezareti tarafından İntibah, Sergüzeşti Ali Bey şeklinde değiştirilerek bin sekiz yüz yetmiş altıda yayımlanmıştır.
Namık Kemal'in bu eseri o dönemin bakanlığı tarafından, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bu isimle, yani İntibah ismiyle ya da Sergüzeşti Ali Bey ismiyle yayımlanmasına karar verilmiş. İlk ismi olan Son Pişmanlık kabul görmemiştir. Peki intibah ne demek? İntibah uyanış anlamında kullanılan bir kelimedir. Sergüzeşti Ali Bey de Ali Bey'in macerası anlamındadır. İntibah'ta geçen kahramanlar Ali Bey, zengin bir aile çocuğu, Mahpeyker, güzel bir kadın, Ali Bey Mahpeyker'le tanışır. Yine Mahpeyker'in kocası Abdullah Efendi, Ali Bey'in mutluluğu için annesinin eve getirdiği Dilaşup, roman kahramanları olarak geçer İntibah adlı romanda. Yine ilk sahnelenen tiyatro eserimiz Vatan yahut Silistre'de geçen kahramanlar kimler? Onlara bakıyoruz. Vatan yahut Silistre'nin kahramanı İslam Bey, gönüllü olarak orduya gider. Sevdiği Zekiye bir başka kahraman. Zekiye'ye duygularını açar. Zekiye de İslam Bey'e karşı ilgisiz değildir. Zekiye, İslam Bey'in arkasından erkek elbisesi giyerek gönüllüler takımına karışır ve Silistre'ye gider. Kendisine Adem adını verir. İslam Bey bir başka kahraman Abdullah Çavuş, Zekiye düşman cephanesini ateşlemek üzere giderler. Yine tiyatro eserindeki kahramanlardan Kumandan Sıtkı Bey ve Zekiye'nin asıl adı olan Ahmet'i değiştirip Sıtkı'yı kullanarak yeniden askerlikte rütbe kazanmış olan babası çıkar. Eser bu şekilde devam eder. Namık Kemal'in edebiyatımızda ilk tarihi roman olarak isimlendirilen Cezmi adlı eserindeki kahramanlar kimlerdir? Olaylar on altıncı yüzyılda geçer. Cezmi romanın baş kahramanı. Roman İstanbul'da başlar, Azerbaycan'da ve İran'da devam eder. Şah Tahmasp Mehmet Hüdabende, Şehriyar, Perihan, Adil Giray ve Gazi Giray, Cezmi adlı ilk tarihi romanın kahramanları arasında yer alan isimlerdir. Konuyla ilgili örnek bir soru üzerinde duralım. Bu cümlede boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Tasviri Efkar'da yayımlanan Lisan-ı Osmani'nin edebiyatı hakkında bazı mülahazatı şamildir adlı makalesinin dönemindeki dil anlayışını belirleyecek düzeyde bir içeriği vardır şeklinde cümle bu şekilde kurulmuş. Burada hemen baktığımız zaman Lisan-ı Osmani'nin edebiyatı hakkında bazı mülahazatı şamildir adlı makale Namık Kemal'e aittir. Dolayısıyla ilk boşluğa Namık Kemal ismi, bu makalede Namık Kemal dilin halkın anlayabileceği sadelikte olmasını savunmuş. Bu yönüyle de milli edebiyattaki dil anlayışının temelini ortaya koymuştur. Dolayısıyla ikinci boşluğa da milli edebiyat sözü getirilmelidir. Buna göre cevap A seçeneğidir. Bir başka dönem sanatçısı Ziya Paşa, bin sekiz yüz yirmi beş yılında doğmuş, bin sekiz yüz seksen yılında vefat etmiştir. Tercihi bent ve terkibi bent şairi olarak tanınır. Eserlerinde özgürlükleri ve meşrutiyeti savunmuştur. Batılılaşma yanlısı yenilik taraftarı olarak Tanzimat Edebiyatı'nın öncüleri arasında yer almış. Namık Kemal'le birlikte Encümeni Şuara topluluğunda bulunmuştur. Türk Edebiyatı'nın kendi geleneğine sahip çıkmasını istemiş, edebiyat dilinin halkın dili olması gerektiğini savunmuştur. Şiirlerinde divan şiiri biçimlerini kullanmış, ancak içerik olarak hak, adalet, uygarlık, hürriyet gibi yepyeni temalara yer vermiştir. Toplumdaki bozukluklar üzerinde durarak yeni insanı var edebilecek yeni bir düzenin nasıl oluşması gerektiğini işlemiştir. Kendi duygu ve düşünce evrenini dile getirdiği şiirlerinde de felsefi yan ağır basar. Ziya Paşa'nın öne çıkan özelliklerine devam ediyoruz. Tercihi Bent ve Terkibi Bent adlı şiirlerinde insanın yargısı ve gerçeği kavramanın olanaksızlığı, Tanrı'nın mutlak egemenliği gibi metafizik konular üzerinde durmuştur.
Hece ölçüsüyle yazdığı birkaç şiir dışında bütünüyle divan şiiri geleneğine bağlı kalmıştır. bin sekiz yüz yetmiş dört ve yetmiş beşte Arap, Fars ve Türk şairlerinin şiirlerini Harabat adlı üç ciltlik ansiklopedide toplamıştır. Şiir ve İnşa makalesinde halk edebiyatını savunmuş, divan şiirini Türk şiiri olarak kabul etmemiştir. Harabat'ta ise bunun tersini söylemiş, bu yüzden Namık Kemal'le Tahribi Harabat adlı yapıtında Namık Kemal tarafından Tahribi Harabat adlı yapıtta sert bir biçimde eleştirilmiştir. Dilde sadeleşmeyi savunmasına rağmen Arapça, Farsça sözcük ve tamlamalarla yüklü ağır bir dil kullanmıştır. Yazıda konuşma dilinin kullanılmasından yana olan sanatçı şiirlerinde divan edebiyatı dilinden kurtulamamış. Bununla birlikte bazı eserlerinde özellikle Defteri Amal adlı çocukluk anılarında ve Emil çevirisinde konuşma dilini bilinçli olarak kullanmıştır. Ziya Paşa'nın eserleri nelerdir? Onlara bakıyoruz. Harabat, Türkçe, Arapça ve Farsça şiirlerinden oluşan üç ciltlik divan şiiri antolojisi. Zafername, üç bölümlük manzum bir eserdir. Başka başka kişilerin ağzından Sadrazam Ali Paşa'nın tutum ve davranışlarını över görünerek bu kişiyi üstü örtülü bir dille yermiştir. Eş'ar-ı Ziya, Külliyat-ı Ziya Paşa şiirleri, Defter-i Amal, çocukluk anıları, şiir ve inşa makale, rüya, veraset mektupları, düz yazı, nesir, Emil, Engizisyon tarihi, Endülüs tarihi de Ziya Paşa'nın çevirileri olarak bilinen eserleridir.